Evet Hanife ablacığım tadına baktın mı hepsinin?
Evet.
Buyur senden alalım yorumları. İrem Hanım'a yap yorumunu, nasıl buldun?
Soğuk.
Hangisi?
İkisi de buz gibi. O şey kıymaların yağı donmuş böyle. E bir de şey fazla kızarma. Kızarttınız mı siz bunu? Ha, kızarma.
Evet, kızarttım.
O kızarma tadını alamadım yani. Pidede de gene aynı öyle. Şey yani o da soğuk.
Hı hı.
Ya soğukluk tadın önüne geçiyor. Alamıyorsunuz. Lezzeti alamıyorsunuz.
Anladım. Soğuk olduğu için diyorsunuz.
Evet, evet.
Evet.
Lezzeti alamıyorsunuz. Benim söyleyeceğim bu kadar.
Isıtmadınız mı pideleri?
Afiyet olsun. Pideleri ısıtmadım. Evet, piş, yani zaten en son piştiği için pide e, onun üzerine sofra bezi örtüp daha sonra.
Hayır, çorbayı doldururken fırını falan açmadınız mı? İçine beş dakikada olsa bir sıcaklık.
Yok, hayır, açmadım.
Anladım. Peki içli köftenin kalınlığı nasıl olmuş? İçinin lezzeti?
Kalınlığı da biraz daha kalın geldi. O işte şeyle yaptı herhalde. O an panikle hani bir şeylik sıkışıklık oluyor. Ne yaptığını bilmiyor insan. O anı öyle denk geldi herhalde. Biraz kalın dediğim gibi şeyde kıymada çok acayip bir tat bırakıyor insanın ağzına. Donmuş, soğuk. O tadı da alamıyorsun. Zaten o dış bulgurunda da bir lezzet bulamadım. Kızarmamış çünkü. Tam kızarmamış yani.
Tam kızarmamış.
Evet, bir kızartma tadı alamadım yani. Bulgur tadı aldım sadece. Lezzet alamadım.
Kızarttım ama şöyle söyleyeyim ben size, kızardı ama ben bol yağda kızartmadım. Çok yağlı olmasın, az yağda kızarttım.
İşte o bol yağda kızaracak. Şey tavuğa çorbaya doldurdunuz bol yağı.
Yağlı olmasın diye.
Buna gelince kıstınız.
Kıstım, evet.
Ha. Aldım cevabını.
İçinde de yağ var diye.
Peki dışında da içinde de lezzet yok dedi. Dışında da lezzet, dışında lezzetsiz buldu.
Alamadım. Alamadım.
Demek ki hani falan alamamış ama <clears throat> içi, dışında e, benim cevabım şu.
Hanife Hanım zaten alamadığı için söylüyor. Sizin cevabınız nedir?
Bence dışının lezzetinde bir problem olduğunu düşünmüyorum. İçindeki yağın donmuş demesi belki soğuk olduğu için ona hak veriyorum. Ama dışının lezzetinde onun baharatı da var ve dışında e, kıyma da var e, bulgurun.
Ne? Aynen şey haşlanmış gibi yani.
Kıyma da koydum dışına.
Haşlanmış lezzetsiz olur kızarmışa göre.
E, tabii ben de haşlanmayı tercih etmedim zaten.
Bunda kızart işte, işte ha bunda kızarmış şey lezzeti yok yani, göremedim.
Hı hı.
Peki afiyet olsun. Ayten abla?
Bu pide çok kuru ve soğuk. Yani buz gibi değil ama hani pidenin sıcaklığı yok.
Daha sıcak olabilirdi diyorsunuz.
Aynen.
Hamuru sert mi olmuş?
Sert, ben yiyemem yani.
Dişin mi kesmiyor?
Yok, hamuru o kadar sert değil. Hamuru sert değil, so şeyden ısı, ısıdan kaybediyor.
Şey, diş dişlerim e, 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 protez ya.
Soğukluktan, soğuduğu için.
Yani dişin kesmeyecek kadar sert mi?
Ha, ben yiyemedim.
Pidenin hamuru, bir dakika, ha, pide, yani mayalı hamur ama şöyle bir
İremciğim hamuruna şu an sert deniyor.
Bak, bak çok ince yapmış.
şey, pide, soğuk olduğu için olabilir.
Bak
Biraz daha kalın olurdu yani.
İnce, tabii ki ince açtım.
çok ince açtın.
Bir de öbürünü böl bir Ayten abla sana zahmet.
Yazık günah, bölüyorum ama.
Yok sokak hayvanlarına git.
Ha aynen.
Hamurunu ısırdığında kesmiyor mu dişin?
Kurumuş. Kesmedi onu, ne yapayım şimdi, zorla mı kestireyim?
Nasıl kesmedi?
Şu bol yerden alayım bari. Ha. Aa, ince olmuş bebeğim bu.
Ama kalın olmaz ki pidenin hamuru zaten.
Yok, biraz şöyle dolgun dolgun, kenarları dolgun dolgun böyle.
Bir, bir tık daha olsaydı.
Olur mu?
Gerçekten bir tık daha olsaydı.
O pidenin
Çok şey, ince
Ben
içindeki eti görmem lazımdı böyle.
ince.
e şu, şu an bak
Kenarları dolgun dolgun böyle.
İnce olmuş.
Şöyle kopardığım zaman kenarlarında da var da et, et pidenin ekmeğinin önüne geçmiş.
kenarlarında da et var. Bak kenarlarında pidenin etini görmüyor musun şu an Hanife Hanım? Ama işte makbul odur.
İnce işte olmaz.
Bak inceliği bu kadar. Çok ince açmış.
Evet, bilerek ince aç- açtım çünkü pide ince olur.
Biraz dolgun olsun da. Hayır canım, bu kadar da değil.
Lahmacun olsa tamam, ince olacak.
Lahmacun tadı var
Kıymalı
Ama bu, bu
zaten.
pide, etli pide e, gerçekten kalın mı olur diyorsunuz hamuru?
kalın olur. Kalın olur. Benim özel gidip yediğim yerler vardır. Ben et ürünleri...
Kır pidesi mi?
Hayır canım.
Ya o kır pidesi değil.
Kır pidesi olursa
Hayır, normal böyle.
Hayır, bizim bizim memlekette
hamuru kalın.
Etli pide.
mesela pideler var. Sen gel gör.
İnşallah Allah nasip ederse oralara da geleceğiz.
Oh gel yavrum, gel gör çocuğum.
Ama Trabzon pidesinin evet biliyorum.
<laughs>
Hatta yuvarlağı var.
Yani biz pideyi öyle bildiğimiz için hani kalın.
Onlar veya öyle sevdiğiniz için diyelim. Ama ben de hani bir
Yani
Şu an haksızlık mı ediliyor pidenize?
etli ekmekte ben şöyle söyleyeyim, soğuk konusunda haksızlık edilmiyor.
Yok, orası aşikar zaten ama incelik konusunda sen ısrarla diyorsun ki
Evet, ısıtmadık. Ha, ama
çok ince, çok ince.
hayır pide ince olur.
evet ince olur diyorum.
Bir de bir
E sen
İnceliği
de
nerede yiyorsun o ince pideyi, hanımlar yemiyorlar?
makbuldür.
İki tane yufkayı üst üste koymuş yapmış gibi duruyor.
bir de bir şey söyleyeyim
Hayır.
Aynen.
size İrem Hanım.
Kalınlık o yani bence.
Tabii buyurun, buyurun.
Bir de şekli şekli nasıl?
Katılırsınız, katılmazsınız.
Benimki biraz karışıktı mesela. Bak bunun şekli biraz daha iyi.
Şunun içinde biraz böyle daha ağzı açık, böyle daha bir dolgun hamur ısırdığım zaman hamuru da hissedeyim, eti de hissedeyim.
Benimki biraz o kadar ince ki toparlayamamışsın.
Öyle isterdim yani. Öyle bir görünüm isterdim.
Yok, toparlayamadım değil. Şeklini tabii o aceleyle yaparken,
Bunda pide havası görmedim ben.
İşte yani toparlayamamışsın.
şeklini yaparken birininki biraz burası kalın oluyor. Kiminin orası ince oldu.
Evet, toparlayamamışsın.
O şekilde oldu. Yani hepsi hani kalıp ha kalıp ha kalıptan çıkmış gibi olmadı.
Yani sü, benim benim su böreğim gibi olmuş. Bir tarafı bir kalın olmuş. E, olmaz tabii. Önemli olan lezzet.
Yani iki saatin içinde pidelerin hepsinin simetrik olmasını bekliyor muydun Ayten abla?
Yani yapamazdım zaten.
Ha, ona ona göre şeyle münasip bir tabakla kesecek, hepsi eşit olacaktı.
Beklemiyordum. Hayır, şeklini bilemedim.
Olacaktı ona. Şununla bak şeklini verirdi hamurun. Bunu pide yapardı. Hepsi aynı eşit şekilde olurdu.
Çok ince açtığı için toparlayamadı.
Hamuru açardı önce. Hamuru açtıktan sonra bir tabakla böyle ortaya koyup kestiği zaman o kenarının şeyleri, kırıkları, dökükleri, dağınıkları onlar da gider. Bak böyle şeyli olmaz, çapraz çapraz daha hoş bir görünüm olurdu. Onlar da hafif böyle kıvırırdı. İçinde eti dolu olurdu böyle. Hamur da böyle kalın şey, ekmek de biraz kalın olurdu hamuru da.
Biraz da ince açtığı için toparlayamadı.
Ha. Şöyle tutup ısırdığın zaman sıcak olacak o
Yo, çok güzel toparladım. Yani
Yok.
bir de.
inceyi bilerek açtım.
Bir de sıcak olacaktı.
Şimdi ben kalın açmak istemedim.
Ha yani. Benimkini toparlayamadı.
Peki içi lezzetli olmuş mu? Kıyma harcında pide tadı geliyor mu?
Yok, lahmacun tadı geldi bana.
Yok, lahmacun tadı da değil. Sanki kıymalı ekmek yiyorum ben.
Değişik.
Ekmek, yufkanın arasına kıymayı veyahut da ekmeğin arasına kıymayı koydum yedim.
Yok yok yani bir şey. Sanki böyle lahmacunun içinde olan bir kıyma tadı var.
Öyle bir tat aldım ben. Karışı, ha. Benimle fikriniz uyuşur uyuşmaz orasını bilemem.
Peki Arzu Hanım'ın fikri nedir?
Herkes yorumunu kendi bilir,
Buyurun Arzu Hanım.
Şimdi ben evet e, pide soğuk.
kendi söyler.
Çiğ börek dediğimiz bir çiğ börek var. E, kıyma içinde çiğ börekteki kıyma gibi bir ortam kalmış içinde.
Ha ha, çiğ börek gibi durmuş. Bak şu.
Su mu koydunuz kıymanın içine?
Görüyor musun?
Yapışmış.
Şey olmuş bak bu
Bir şey var ya da hiç.
Kıymanın
Çok özür dilerim.
sanki
Ee, Arzu Hanım bir net
bir şey söyleyeceğim.
ya,
yorumunu yapsın Ayten Hanımcığım. Müsaade istiyorum sizden de.
Evet.
Sizden de Hanife Hanımcığım. Bir bitirsin bakalım.
Pide e, belki açık yapmış olsaydınız pideyi e, bu görüntü olmayabilirdi.
Buyurun.
O zaman da belki de kururdu.
Açık derken ha tamamıyla ha evet daha çok evet içi e, kıyması daha çok kuruyacaktı.
Hani pideyi kapatmadan tamamen böyle hani sırf kenarlarını hafiften kapatıp e, bu şekilde o, o da olabilir ama bu sefer de çiğ börek içi gibi olmuş içi.
Onu da bilerek öyle yaptım evet. Hı hı.
E, soğukluktan dolayı o e, pidenin kuruluğu ama ben lezzetini beğendim.
Evet. Soğumuş.
Hafif de bir acısı var.
Hı hı.
E, güzel. İçli köfte için yorum yapacağım. E, maydanoz koymuşsunuz sanırım içine.
Hı hı. Evet.
E, içli köftenin içine maydanoz konulmaz. E, ceviz koymuşsunuz.
Hı hı.
Cevizi hissedemiyorum.
E, hafiften böyle iri iri olması gerekir cevizin.
Hı hı.
Tuzu gayet iyi. Hani aşırı tuzlu değil, çok tuzsuz da değil.
Hı hı.
E, bulgurunun yani dışının kaplaması gayet yerinde. E, kıvamı ne kalın ne ince, gayet güzel. Yağı az, az yağda kızarttığınız için.
Hı hı.
E, evet, bu içli köfte iki türlü olur.
Evet, az yağlı bilerek kızarttım. Yağlı hı hı. Haşlama.
Haşlaması olur, bir de kızartması olur.
Hı hı.
Ama bol yağda kızardığı zaman, bunu yediğiniz zaman böyle
Hı hı.
Kıpkırmızı çıtır çıtır güzel.
yağının, evet, çıtır çıtır böyle e, o yağın böyle akması gerekir.
Evet.
Dediğim gibi e, bir de içinin e, kıyma, yani kıyma hissediyorsunuz ama e, şey salçasını az koymuşsunuz.
Hı hı. Salça az koyma değil, salça ben koymadım.
Koymamış, biberle şey
Hiç koymadım.
Ama işte biber salçasıyla
yapmış. Kırmızı biberle yapmış.
Dışını kırmızı, dışını biber salçası koydum.
e, konur.
İçine
Bu
İkisi de konur.
koymadım.
hangi yörenin içli köftesi? Antep mi, Adana mı?
Antep, Antep.
Ante, Antep.
Benim eniştem Antepli, Amerika'daki ablamın eniştem.
Antep usulü.
E, oradan biliyorum. Yani bizim o evde her gün yapılırdı bu.
Peki onlar salça koyuyorlar mıydı içine?
Tabii. Ve ceviz bu kadar e, ince kıyım olmaz. Ceviz daha böyle iri iri. Hani yediğiniz zaman mesela bunun eniştem bunun haşlamasını tercih ediyor.
Cevizin dirileri de var ama hani denk gelmemiş herhalde. Karışık.
Ama kızartması tabii daha lezzetli oluyor.
Peki pide için yorumunuzu yaptınız mı siz?
Yaptım, yaptım.
Yaptınız. Peki Ayten abla senden içli köfte yorumunu almadık. Beğendin mi içli köfteyi? Onu kesti mi dişi?
Yok, aynı dediğim gibi bunu kesti dişim canım. Yok, iyi kesebildim onu yani. İşte benim de, ben de dediğim gibi ben daha kızarmış böyle çıtır çıtır daha güzel olur.
İnceliği
Biraz daha ince olabilirdi.
daha ince.
Evet yavrucuğum.
Peki. Evet Sevil Hanım.
Hani baktığım zaman
Yok.
İnce ince.
şöyle gayet ince.
Size kalın gelmedi mi?
Hayır. Bakın.
Sade sıkıntı o değil ki.
Tamam,
Soğuk da
Ama bakın
ben inceliğiyle ilgili söylüyorum.
işte.
daha ince olursa bunu kızartmaya attığı zaman dağılır içi.
Hanife abla bu nasıl olmuş? Sendeki içli köfte kalın mı?
Dağılmaz.
Çok özür dilerim.
Kalın geldi bana. Daha ince isterim.
Hmm.
Olmuyor.
Daha ince iste, daha ince olsun isterdim yani.
Bak.
Bir alabilir miyim? Daha yemiyorsunuz galiba.
Dediğim gibi böyle bir çıtır çıtır o kızarmışlığı bir görmek, hissetmek isterdim. Ne damağımda ne de görsellikte yani göremedim bunu.
Kalın mı?
Yediğim zaman
Evet, size kalını gelmiş. Bana incesi gelmiş. O da hani parmağıyla
Ha, onu bilemem.
İnce.
oyduğu için hani o dengeyi tamam hepsini
Aynen,
bir de
ayarlayamayabilir.
parmağımla ovup daha sonra
söz
Vallahi benim
baş parmağımla kenarlarından geçtim.
hakkım var mı Kadir Bey?
Tabii, tabii.
Söz hakkım var mı Kadir Bey?
Tabii abla buyur.
Bunun yanına bir turşu yakışırdı. Veyahut böyle bir kırmızı pancar salatası yakışırdı, turşusu yakışırdı. Kuru ekmek, et tam dünkü yani e, bize açıkladığınız açıklamaların tam zıttı.
Ben size ben size ben size
İnsan kendi ayağına böyle mi sıkar yani? Kendi ayağına sıkmışsın resmen.
Yorumların altını dolduramadı mı?
Ha.
ben size ayran e, sordum. Ben ben bunun yanına ayran
Hanife
Ayran, evet,
düşündüm.
abla
ayranı konuşmadık.
İçecek olarak.
sen pide, sen pideni neresinden yedin?
Uyuşur.
Neresinden mi yedim? Bak buradan yedim bak. Yeterli bu. Ben damak zevkim vardır yani. Bir lokma aldım mı anında hissederim.
He, altında kalmış ya, diyorum ki pide, pide bütün duruyor.
Her yemeği de beğenmem, çocuklar da bana kızar. Hiçbir yemeği beğenmiyorsun. Dışarıda yemek fazla yemem. Ben kendi el, elimin lezzetini daha çok seviyorum.
Olabilir, beğenmeyebilirsin tabii ki.
Evet. Ha.
Turşuyu yapamazdım. Ee, hazır almak zorunda kalırım.
Hayır, hazır da alabilirdin. En azından derdi ki hani yanında bir görsellik var.
Aa, turşu hazır alınmış olurdu ama.
Ha. Buraya bir renk verirdi yani.
Turşu hazır. Ben pidenin yanında turşu değil de içecek olarak ayran yakıştırdım.
Olsun, sıkıntı yoktu. Tamam, ben sadece sadece şey oluyor ama o zaman da işte
Sevil Hanım'dan yorum alayım.
Ayran aldırttırdım ve sordum.
bak sanki bir affedersiniz Allah göstermesin dağ taş başını, sanki bir mevlütteyiz.
Hı hı.
Ayranla pide.
Sevil Hanım siz yorumunuzu yapın.
Ee, ikisi de soğuk olduğu için ben tat alamadım. Elinize, emeğinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, sadece pidede bir böyle baskın bir karabiber tadı vardı. Onun dışında maalesef, yani keşke bu da böyle çıtır çıtır falan olsaydı ama soğuk olduğunda yine o hani lezzet gelir miydi, gelmez miydi bilmiyorum.
Doğru. Hı hı.
Peki, afiyet olsun.
Halbuki düşünme zamanınız da vardı, yapma zamanınız da vardı. Bak üçüncü gün bugün. Avantajlıydınız. En galyana gelen ben oldum. Benim puanlar da budandı, zamanım da yoktu.
Ellerinize sağlık.
Emeğine sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
İçli köfte maalesef kızgın, yani kuru köfte kızartır gibi tavanın içinde kızartır.
Hı hı.
Şok oldum onu gördüğümde.
Yok yağ koydum ama neyse. Ben az.
Hayır ama hani normalde tencerenin içi bol yağ, patates kızartır gibi içine atarsın.
Hı hı. Tabii bol yağda istedim.
O bol yağda kızar, çıktığında çıtır çıtır olur.
Hı hı.
O yüzden maalesef ki çok kızarmadığı için lezzetli olmuş.
Hı hı. Hı hı.
Pidenin iç kıymasına bayıldım.
Hı hı.
Kıyması çok güzel, lezzetli geldi bana. Hamuru evet bazı yerleri kuru, bana gelen kısmı yumuşaktı ama tereyağını bol sürdüğün kısım bana gelmiş.
Hı hı. Hı hı.
Hamuru yumuşaktı. Sadece hamurun çok mayası gelmedi.
Hı hı.
Yani
Araya girebilir miyim
Beklemedik.
o hamur, ben bitireyim ama sen gör daha söyleyeceğim bir şey var mı?
Kadir Bey? Tamam. Çok öz- çok özür dilerim. Evet, tamam.
Estağfurullah. Ee, hamur çok mayasını vermemişti.
Hı hı.
O yüzden bu biraz da ince oldu. İnceye geç kabarmadı. İnce de atsan hamur mayasını verseydi biraz daha kabarırdı.
Kabarmadı, evet. Ama ben yine evet e, mayaya gelmesini beklemedik.
Coşmamış hamurun. Ama içindeki kıyma bana çok lezzetli geldi. Yani içli köftedense kıyma, e, pidedeki kıyma daha lezzetli olmuş.
Şey gibi, lahmacun kıyması gibi.
İçine biraz su koyduğu için Arzu Hanım o çiğ böreğe benzetti.
Hı hı.
Yumuşak olsun diye kıymanın içine hafif su koydu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.